Merhabalar Sektörün Enleri izleyenleri. Alaplı'dan seslenmeye devam ediyoruz. Sektöründe önce bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda işletme yetkilimiz Sedat Bey bulunmakta. Hemen kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyoruz.
Daha önce İstanbul'da Birland fabrikasında görev yaparken Alaplı'ya geldikten sonra bu sektörde boşluk olduğunu fark ederek kalite ve fiyat dengelemesi yaptığımızda bu işin Alaplı'da kar marjı yüksek bir iş olduğunu düşünerek faaliyetimize başladık. 10 yıldır hizmet veriyoruz. Perde sektörünün önde gelen firmaları Taç ve Birland başta olmak üzere öncelikli ve kalitesini ispatlamış firmaların ürünlerini parakende satışıyla hizmet vermeye başladık.
Peki ürünlerimiz, kalitemiz, çeşitlerimiz, biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Öncelikle Birland markasının güvenini ve ispatlanmış bir ürün olduğu için Birland ile çalışmaya başladık. Daha sonra Taç firmasıyla anlaşmamızı yaparak Taç firmasıyla çalışmaya başladıktan sonra bu bölgede ismi bilinmeyen fakat çok kalitesini ispatlamış firmaların olduğunu Alaplı bölgemize gösterdik. Şu anda Türkiye'de bu bölgeye girmemiş olan birçok ürünü, markayı Lilium, Destina, Lores gibi markaları satışına da başlayarak müşteri güvenini kazandık. Bizim bu işe çıkış amacımız kaliteyi uygun fiyata müşterilerimizin hizmetine sunmaktı. İşimizin, ürünümüzün arkasında durup daha sonra hizmetlerimizi işte satış bitti. Fakat biz paramızı aldık, işimiz bitti gözüyle bakmadık. Müşteri gözüyle bakarak, müşteri memnuniyetini sağlayarak yola çıktık. Bizler memnunuz, müşterilerimiz de memnun. Çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Başarılarınız daim olsun. Peki ileriye yönelik hedeflerimiz, plan projelerimiz, ilerleyen süreçte sizleri nerelerde göreceğiz?
Şu anda zaten emekli olarak devam ettiğim için bu iş boş durmadan üretime devam etmek amacıyla yaptığımız bir işti. Şu anda Zebra Store imalatımız, ayrıca outlet mağazamız ve görmüş olduğunuz bu mağazamızda hizmet vermeye devam ediyoruz. Bu daha ilerisini düşünmek istemiyorum. Çünkü yeterince yoğun bir şekilde çalışmalar devam ediyor.
Şahane. Peki Sedat Bey, neden siz? İnsanlar neden sizi tercih etmeli?
Şimdi perde Evin en önemli aksesuarı evin gelinliği.
Doğru.
Ev hanımlarımız akşama kadar evde veyahut da işte eve geldiğinde bayanların en fazla dikkatini çeken şeylerden bir tanesi perdeler. Çünkü perdeler genişlik olarak işte direkt gözümüzün önünde duran, insana iyi hissettiren ev aksesuarlarıdır.
Evet. Doğru.
Biz de bundan yola çıkarak ve her zaman söylediğim şey, müşteri gözüyle bakarak yaptığımız zaman kaliteyi, yeni çıkan güncel ürünleri sürekli işte teşhirlerimizde göstererek müşteri mutluluğunu sağladık ve bunu fiyat kalite dengesini iyi koruyarak müşteriye de misafirimiz gibi davranarak bu günlere ulaştık. Biz memnunuz.
Peki Sedat Bey, son olarak buradan bizleri izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Biz ilk yola çıktığımızda düşündüğümüz şey kalite ve ucuzluğu birleştirdiğimiz için ayrıca piyasada yeni çıkan ürünleri teşhirimize asarak veya işte ürün örneklerini bünyemizde bulundurarak müşterilerimizin misafir olmasını, ürünleri görmesini ve eğer ihtiyaç halindeyse alışveriş yapmadan önce mutlaka bize uğramalarını tavsiye ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, sektörün enleri izleyenleri, Alaplı'dan seslendik sizlere. Şimdi söz merkez stüdyolarında. Hoşçakalın.